Herkese iyi günler. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Düzenli olarak küresel piyasalar ve içeride piyasa fiyatlamaları, dikkat edilmesi gerekenler konusunda bilgiler veriyor olacağız. Yani piyasayı bizimle beraber takip edebilirsiniz. Şimdi tabii ki bu haftaya başlarken ilk önce bir dışarıda ne oluyor diye baktığımızda F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları ardından geçtiğimiz hafta yaptığı bir röportaj bu hafta piyasalara yansıdı. E, A B D ekonomisinin e, mevcut koşullarda iyi bir performans gösterdiği ve istihdam ve ekonomik iyileşme konusunda artan umutlara dikkat çektiği görüldü. Bunun ardından da hem e, dün yapılan on yıllık tahvil ihalesi öncesinde hem de bugün açıklanacak A B D tüketici enflasyonu öncesinde biraz enflasyonist e, beklentilerin arttığını, fiyatlamaların buna göre şekillendiğini gördük. Bu da e, kısa vadede özellikle beklenenden önce bir faiz e, artırımı ya da varlık alım programlarından çıkış ile e, gelişen ülke piyasalarında olumsuz etkileyecek bir e, gelişme olduğundan bizi de ilgilendiriyor. İçeriye dönersek bu haftanın ana konusu kuşkusuz e, Perşembe günü yapılacak olan P P K toplantısı olacak. E, piyasanın ortak beklentileri e, bu toplantıda e, faiz oranında, politika faiz oranında değişiklik olmayacağı ve yüzde on dokuz seviyesi de korunacağı yönünde. Aslında son iki haftadır bu toplantıyı bekliyoruz. Çünkü bu toplantıda e, bir değişiklik olmasa bile toplantı sonrasında verilecek mesajlar ve satır aralarında özellikle fiyat istikrarı, ekonomik büyüme ya da birisi daha öne mi çıkıyor sorusuna cevap bulacak olan piyasalar buna göre bir fiyatlama yapacaktır diye düşünüyoruz. Burada hem dolar Türk lirası paritesinde hem de bist yüz endeksinde P P K toplantısının beklendiği bir dönemdeyiz. Özellikle dolar Türk lirası paritesi geçtiğimiz iki hafta önce gördüğü sekiz elli seviyesi ardından bir geri çekilme yaşadı. Ancak sekiz lira altında kalıcılık sağlanamadı. Yani sekiz lira altına bir düşüş oldu fakat tekrar yukarı yönlü hareketlenme oldu. Bu süreçte piyasaların öngördüğü volatilitenin, yani oynaklığın düştüğünü görüyoruz. Bu pozitif ama oynaklık düşerken e, fiyatların, yani T L'nin değer kazanımının limitli olduğunu da gördük. Bu da şimdilik e, piyasanın özellikle fiyat istikrarı ve sıkı para politikasını beklent, e, konusundaki beklentisini henüz tam olarak şekillendiremediğini gösteriyor. bist yüz endeksine gelecek olursak bist yüz endeksinde geçtiğimiz hafta bin dört yüz kırk beş endeks seviyesine doğru iki kez bir hareket yaşandı. Ama bu seviye geçilemedi ve sonrasında özellikle zaten bankacılık sektöründe alımların olmadığını ya da satış baskısının olduğunu görüyorduk. Ama sanayi sektörü hisse senetlerinde de e, kar realizasyonunun ya da satışların e, gelmesi e, bist yüz endeksini bin dört yüz endeks seviyesi altına taşıdı. Şimdi e, kısa vadede e, bin üç yüz yetmiş endeks seviyesi önemli bir destek e, seviyesi diyebiliriz. Dün de bu seviyelere yaklaşıldı. Eğer bin üç yüz yetmiş endeks seviyesi aşağı yönde kırılırsa piyasanın bin üç yüz kırk seviyesine doğru yükseliş düşüş potansiyelinin devam edeceğini düşünüyoruz. E, tabii bu dönemde e, temettü ödemeleri, buna yani temettü mevsiminde olduğumuz için temettü ödemeleri gerçekleşiyor. Buna ilişkin kararlar alınıyor ve e, Nisan ayından sonra da bilançoları yavaş yavaş almaya başlayacağız, ilk çeyrek bilançolarını. E, Bunların piyasa üzerindeki etkisini ve bilanço bazında hareketlilik görebiliriz ama topyekün bir yükseliş için özellikle endeksi daha önce yukarı taşıyan sanayi şirketlerinin yine lokomotif olabilmesi ve bu tarafta alımların gelebilmesi şart olarak görülüyor diyebiliriz. Küresel piyasalardan etkileniyor muyuz? Tabii ki küresel piyasalardan etkileniyoruz ama son iki haftada biraz oradaki hareketten kendi içimizdeki gelişmelere dönmüş bir hareketlenme yaşamıştık ve bir süre daha bu görünümün devam etme ihtimali var. Küresel piyasalarda sert bir satış baskısı olur ya da bir kar realizasyonu gelir ise bu içerideki hisse senedi piyasasını e, olumsuz yönde etkileyecektir. Ama asıl olan özellikle ileriye dönük enflasyona ilişkin beklentiler ve bu sene için e, öngörülen yüksek büyüme rakamının ve potansiyelinin yakalayıp, yakalanıp yakalanamayacağı olacaktır. Tabii bu arada özellikle vergilendirme politikası tarafındaki gelişmeler, küresel anlamda kurumsal vergilerde bir artış var. İçeride de iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki senesinde kurumlar vergisi yukarı yönde çekildi. Bunun da bilanço üzerindeki etkileri ve şirket karlılıklarında etkileri tekrar bir analiz edip gözden geçirmek de istiyor piyasa. Bu anlamda da e, yeni alımlar yerine yatırımcı mevcutta belki bir miktar kar al ya da bir miktar satış yönünde pozisyon ile eğilim gösteriyor diyebiliriz. Ancak bin üç yüz kırk endeks seviyesi üzerinde tutunabildiği sürece orta vadede tekrar yükseliş eğilimine girebilme potansiyeli var. Bu seviyenin altında yirmi iki Mart haftasının düşük seviyeleri gündeme gelecektir ve piyasa orta vadeye yayılan bir düzeltme eğilimine girecektir. O yüzden umudumuz en azından bu seviyelerde piyasanın tutunuyor olması. Tabii e, halka, ardı ardına gelen halka arz haberleri var. Halka arzlara ilgi devam ediyor. Ve e, bu tarafta e, yatırımcı sayısının özellikle halka arz olan taleplerle beraber arttığını görüyoruz. Yani iki nokta iki milyonu aşan bir yatırımcı sayısı var.
Bu pozitif ama e, genele yayılan bir yükselişin, yükseliş için e, halka arz talebinden ziyade e, özellikle bist otuz üzerindeki sanayi endeksi başta olmak üzere peşine bankacılık sektörü de takılabilir. E, lokomotif hisse senetlerinin tekrar yükselişe, yükseliş eğilimine girebilmesi ön plana çıkıyor diyebiliriz. Verilerde bugün e, sanayi üretimi geldi. Sanayi üretimi rakamı Şubat ayında yüzde sıfır nokta bir artış gösterdi. Beklenti değişmeyeceği yönündeydi. Yıllık bazda yüzde sekiz nokta sekize ulaşan bir sanayi üretimi rakamı var. E, ilk çeyrek özellikle sanayi üretimi ve imalat sanayi tarafındaki verilere baktığımızda ekonomik büyüme tarafında pozitif bir gerçekleşme olduğunu görüyoruz. Ama ileriye dönük özellikle yüksek faiz ortamında ve artan e, belirsizlikler, artması muhtemel belirsizlikler ile büyümenin aşağı yönde çekilme ya da beklentinin altında kalma olasılığı hisse senedi piyasası için kuşkusuz orta vadede e, önemli bir baskı oluşturabilir. Bu anlamda yani bir taraftan fiyat istikrarını takip ederken bir tarafta da ekonomik büyüme tarafında iki bin yirmi bir yılının istenen performansta geçip geçmeyeceğini görmemiz gerekiyor. Öte yandan e, servis sektörünün e, en azından e, bahar aylarıyla beraber bist yüz endeksindeki yükselişe katkıda bulunacağını düşünüyorduk. Ama servis sektörü endeksi e, özellikle artan kovid on dokuz vaka sayısının etkisiyle e, tekrar geri plana düştü ve bu taraftaki piyasanın ümitleri biraz ertelendi. Yani servis sektörünün de bist yüz endeksine katkısı e, zayıf diyebiliriz. E, bütün bunları bir araya koyarak şu anda kısa vadede biraz satıcılı bir seyir olsa da özellikle P P K toplantısı sonunda piyasaların hem Türk lirası tarafında hem faizler tarafında hem de bist yüz endeksi tarafında kendine yeni bir aralık belirleyebileceğini, yön arayabileceğini düşünüyoruz. Bu anlamda da Perşembe gününü merakla bekliyoruz. E, arada gelen veriler önemli ama iki haftalık süreçte e, piyasanın daha ziyade P P K toplantısına kilitlendiğini düşünürsek buradan alacağımız mesajlarla biraz da küresel piyasaların desteğiyle daha iyimser fiyatlara geçebiliriz. Ancak yine de teknik olarak piyasayı takip edip belli destek seviyelerinin üzerinde kalıp kalmadığına bakmak iyi olacaktır. Özellikle bist yüz endeksinde bin dört yüz endeks üzerindeki fiyatlamalar ve geçtiğimiz haftanın yüksek seviyeleri bin dört yüz kırk beş üzerindeki hareketlilik orta vade için pozitif bir görünüm sergiler. bin üç yüz yetmiş altında bin üç yüz kırk var ve bin üç yüz kırk altında da daha orta vadede daha negatife yayılacak bir görünüm <clears throat> perspektif ortaya konuyor olacak. Tüm bunları bir arada değerlendirerek yine portföy mantığı içerisinde yatırımlarınızı iyi bir şekilde dağıtarak e, belli seviyelerdeki değerlendirmelerden faydalanmak ve piyasada en azından orta vadeli yükselişe katılmak mümkün. Ama burada özellikle bu oynaklığın arttığı dönemlerde e, portföy dağılımına dikkat edilmesi gerektiğini öncelikle söylüyoruz. Herkese iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.